İş dünyasından herkese merhaba, ben Ekin Olcayto. Ekol T V ekranında başarılarıyla ilham veren girişimciler, vizyoner liderler ve sektörün duayenleriyle birlikteyiz. Onların deneyimlerinden, başarı hikayelerinden ve iş dünyasına dair önemli bilgilerinden ilham alacağımız bu özel bölümde iş hayatının zorluklarını, fırsatlarını ve başarıya giden yolları masaya yatıracağız. İş dünyasının renkli ve rekabetçi atmosferini konuklarımızdan dinleyeceğiz. Eğer hazırsanız İş Dünyası başlıyor. İzmir'in yükselen değerleri arasında vizyoner yaklaşımıyla öne çıkan bir gayrimenkul firması sektörde fark yaratmaya devam ediyor. Bu firmanın arkasındaki isimse Şebnem Ağabay. Firmayı kurarken sadece bir gayrimenkul ofisi değil, aynı zamanda müşterilerinin hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir yaşam ortağı olma vizyonunu benimsediler. Sadece satış yapmakla kalmayıp aynı zamanda müşterilerinin yatırım kararlarında da danışmanlık yaparak uzun vadeli başarılarına katkıda bulundular. Firma gelecekte de birçok projeye imza atmaya ve başarı hikayesini yeni yatırımlarla taçlandırmaya devam edecek. Gelin bu başarı hikayesini birlikte inceleyelim.
Bence belli bir seviyede Türkiye'de yatırım yapabilen insanlar Dubai'de de bunu değerlendirebiliyorlar. Mutlaka enerjimizi hayatın her alanında düşüren insanlarla bir aradayız. Her zaman da böyle olacak. Önemli olan bundan etkilenmemek, motivasyonu korumaya devam etmek. Özellikle yatırım amaçlı değildi, barınma amaçlı bir hedef varsa ortada ve ilk kez ev sahibi olacaksa o anahtarı aldığındaki o yüzündeki mutluluğu görmek, bunun parayla alınabilir bir tarafı yok. Ben gayrimenkul sektörüne yeni girdim sayabilirim, sayılabilir. Bir buçuk yıldır bu sektördeyim. Öncesi tamamen farklı sağlık sektörüydü. on yedi yaşında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne üniversite olarak gidip hemşirelik eğitimimi aldım. Sonrasında yirmi dört yıl boyunca aktif bir şekilde, bunun on yılı Doğu olmak üzere Doğu'nun çeşitli illeri, bunun yanı sıra Kıbrıs, İstanbul, Ankara birçok yerde askeri hemşire olarak görev yaptım. Nihayetinde emekli oldum. Sağlık sektörüne veda ettim diyebilirim. Sanıyorum zoru seviyorum. Hemşirelik sonrası da yine bence oldukça hakkıyla yapıldığında zor bir meslek grubu olan emlak sektörüne geçiş yaptım.
Neden zor? İnsan ilişkileri çünkü. Bence dünyadaki <laughs> en zor iş ve eylemdir insan ilişkileri. Hemşire olmamdan kaynaklı e, iletişim ve insan ilişkileri e, bence hayatın her alanında çok önemli. Gayrimenkul sektöründe de böyle. Çünkü birebir insanlarla, insanların ihtiyaçlarını karşılama, onları anlama, empati yapabilme ve sonrasında e, en kısa sürede mutlu sona ulaştırma hedefiyle gayrimenkul sektöründeyim son bir buçuk yıldır. Keyifli, zor ama keyifli. Mutlaka enerjimizi hayatın her alanında düşüren insanlarla bir aradayız. Her zaman da böyle olacak. Önemli olan bundan etkilenmemek, motivasyonu korumaya devam etmek, o pozitifliği korumaya devam etmek. Evet, çok zor ama hayatta zaten her şey zor. Bunu yaptığımızda aslında kendi iç dengemizi de korumayı başarıyoruz. Ve sonrasında bence bu mutluluk ve tebessüm bulaşıcı. En zor insanı bile istediğimiz kıvama tam getiremesek de yaklaştırıyoruz diyebilirim. Gayrimenkul sektörü zor, alıcı çalışmak bir tık daha zor ve ben dediğim gibi zoru seviyorum. O yüzden bu sektöre girdiğimden bu yana da yoğunluklu olarak alıcı çalışıyorum. Ee, bu anlamda da mutluyum. Birçok alıcımı e, mutlu sona ulaştırdım. Faydalı oldum. O yüzlerindeki tebessümü, gözlerindeki mutluluğu gördüm. Bu da benim çalışma isteğimi e, yine fazlasıyla arttırdı. Gayrimenkul sektörü tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de bence hala birinci sırada en iyi yatırım aracı olma konusunda. Dolayısıyla yatırımcılarıma da e, her zaman tavsiyemdir. Arsa, arazi, tarla ve e, mülk anlamında yatırımlarını bu yönde yapmaları konusunda da hep teşvik ederim. E, paylaşıma açık çalışmak bu meslek grubunda bence çok önemli. E, paylaşıma açık çalışıyoruz. Bir e, çok emlak danışmanı arkadaşımız var farklı illerde oturan, başarılı bir şekilde aktif çalışan, dolayısıyla e, farklı yerlerden isteyen müşterilerimizi onlara direkt güvenle emanet edebiliyoruz. Tabii peşini takip ediyoruz yine. Onun dışında Kıbrıs ve diğer yabancı ülkelerde de devam eden projelerimiz, dahil olduğumuz projeler olabiliyor. Kıbrıs, Dubai, İngiltere, Amerika. Zaten Dubai'de aktif bir e, bağlantımız söz konusu. E, Broker'ımız da bu anlamda aktif çalışıyor. Onun dışında Kıbrıs'ta devam eden projelere dahil oluyoruz. Ve buralarda yatırım yapmak isteyen müşterilerimize de benim daha önce Kıbrıs yaşantım, çalışmışlığım ve deneyimim de olduğu için ayrıca kendi yaşamımı ve yaşadıklarımı da aktararak bu anlamda pozitif bir katkı sağlayabiliyorum.
Bence belli bir seviyede Türkiye'de yatırım yapabilen insanlar Dubai'de de bunu değerlendirebiliyorlar. Ürküten rakamlar elbette ki Türkiye'de de var. Yani her yerde var ama her segmentte mutlaka doğru bir şeyler bulmak mümkün. Yani çok ciddi bir e, bu konuda planım, programım yok açıkçası. Daha akışında yaşamayı seviyorum artık. E, çok yıpratmadan keyif almayı bırakmak istemiyorum çünkü. E, gerçekten keyif alarak yapıyorum bu işi. Ve keyif almak artık çok zor biliyorsunuz çalışırken. Ben onu yakaladığımı düşünüyorum. O yüzden bunu kaybetmek istemiyorum. Bir fabrikasyon çalışmasına dönsün istemiyorum. Böyle daha butik, birebir müşterilerimle sonuca gidecek çalışmalara devam etmek istiyorum. O insanların yüzündeki tebessümü yine görmeye devam etmek istiyorum. E, e tabii başarı maalesef e, hiç vazgeçilmeyecek bir duygu alıştıktan sonra. Dolayısıyla bu anlamda da başarılı olmak istiyorum. Özellikle yatırım amaçlı değil de barınma amaçlı e, bir hedef varsa ortada ve ilk kez ev sahibi olacaksa, türlü zorluklarla bunu başarmaya çalışıyorsa, o insanın yanında olup e, birebir tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bir mülk bulmak, sonrasında bu süreci e, gerek kredi, gerek pazarlık vesaire, gerek tapu, her türlü aşamasında yanında bulunup o son aşamaya getirip o anahtarı aldığındaki o yüzündeki mutluluğu görmek, burada payının olduğunu görmek. Ee, bir de e, önceki mesleğimde de öyleydi, bence burada da öyleydi. O yürekten duyduğum teşekkür, e, bunun parayla alınabilir bir tarafı yok ve bence çok kıymetli. Genelde de hep bunu alıyorum. Emlak sektöründe e, güçlü kadınlara buradan bir dokunuşum olabildiyse ne mutlu bana. Ayrıca güven duygusu bence çok kıymetli. Dolayısıyla bu duyguyu iletişimde olduğum insanlar üzerinde her daim korumayı isterim. Umuyorum böyle de ilerlerim.
Ağız ve diş sağlığı genel sağlığımızın ayrılmaz bir parçası. Sağlıklı dişler ve güzel bir gülümseme sadece estetik açıdan değil, aynı zamanda fiziksel ve psikolojik sağlığımız için de büyük önem taşıyor. Yaren Karadeniz, ağız ve diş sağlığı alanında büyük bir özveriyle çalışan başarılı bir diş hekimi. Hastalarına en iyi hizmeti sunmak için sürekli kendini geliştiren, yenilikleri takip eden ve mesleki etik değerlere önem veren bir profesyonel. Onun deneyimlerinden ve başarı sırlarından ilham alalım.
Hastalar belli periyotlarda bize geldiklerinde çok daha başarılı, çok daha minimal işlemlerle tedavileri tamamlıyoruz. Ama genelde diş hekiminden çok korktuğu için uzun zamanlar gelmeyip, ihmal edip geldiklerinde daha çok cerrahi işlemler, kanal tedavileri, implant tedavileri gibi süreçlere yöneliyoruz. Yaş farkları olmaksızın hastalar arasında bile çok ciddi farklar gözlemliyoruz. E, genetik olarak hastalara aktarılan e, eksik diş durumlarıyla çok karşılaşıyoruz. Hiç oluşmamış dişler, özellikle yirmilik dişler. Şu an sömestr dönemindeyiz. O yüzden e, çok fazla çocuk hastamız var. Sindirim ağızda başlıyor. Bu e, herkesin bildiği klasik bir cümledir aslında. O yüzden bir dişimiz bile eksik olduğunda kesinlikle ağzımızın tüm dişlerini tamamlamamız gerekiyor. iki bin yirmi senesinde Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. E, mezun olduktan sonraki ilk dönemlerde çeşitli poliklinik ve muayenehanelerde çalıştım. E, aslında bu süreçte e, hastaların, insanların size güvenmesinin ne kadar değerli olduğunu tecrübe etme fırsatımız oldu. Bu bağlamda değerli meslektaşım Süleyman Arslantaş'la birlikte e, hastalarımıza en iyi hizmeti vermek için kendi polikliniğimizi açmaya karar verdik. iki bin yirmi dört yılından beri de, Ağustos ayından beri de aktif olarak hizmetteyiz. E, diş hekimliğini seçmem de aslında çok çocukluk yıllarında değil de bir aile dostumuzun e, polikliniğinde stajlara gitmemle başladı aslında. O dönemde biraz merakım başladı. Daha sonrasında da tercih zamanı diş hekimliğini tercih ettim. Mutluyum aslında. Yani insanla uğraşılan her meslek zordur. Ama zaman içerisinde biraz da tecrübe edinerek aslında yolun daha başındayız ama e, tabii sevmeye başladık artık insanlarla e, uğraşmak, onların dertlerini dinlemek tabii ki mutlu ediyor bizi. Genel olarak hastaların en çok geldiği ve bizim en çok aslında sıkıntı yaşadığımız durum diş hekimi korkusu ve ihmalkarlık. Ee, aslında hastalar belli periyotlarda bize geldiklerinde çok daha başarılı, çok daha minimal işlemlerle tedavileri tamamlıyoruz. Ama genelde diş hekiminden çok korktuğu için uzun zamanlar e, gelmeyip, ihmal edip geldiklerinde daha çok cerrahi işlemler, kanal tedavileri, implant tedavileri gibi süreçlere yöneliyoruz. Aslında bu konuda çok şikayetçiyiz, çok uyarıyoruz hastalarımızı ama e, bu bir alışkanlık tabii ki. Yaş farkları olmaksızın hastalar arasında bile çok ciddi farklar gözlemliyoruz. E, genetik olarak hastalara aktarılan e, eksik diş durumlarıyla çok karşılaşıyoruz. Hiç oluşmamış dişler, özellikle yirmilik dişler. E, evrimleşmenin bir teorisi olarak aslında çoğu hastada artık yirmilik dişlerin oluşmadığını gözlemliyoruz aslında. E, bunun gibi çene darlığı durumları, bu tarz şeylere aslında biz e, süreç olarak, e, genetik olarak aktarılmış bu tarz şeyleri çok e, rahat ve çok sık şekilde gözlemliyoruz. Bunun dışında en çok rastladığımız ve şaşırdığımız şey aslında elli yaşında bir hastamız hiç dişini fırçalamadığını söyledi ama ağzında hiç çürüğü yoktu mesela. Hani biz buna çok şaşırmıştık ama tüm bakımlarını yapan bir hastamızda ise diş çürükleri, sıkıntılar, diş taşı, diş taşı problemleri bunlarla çok rast, sık karşılaştık. Mesela bu tarz şeyler aslında hep mine tabakasının kalınlığı, hastadan hastaya, bunların hepsi aslında dişin yapısıyla alakalı şeyler.
Benim mesela ağzımda hiçbir yirmilik dişim oluşmamış. Ee, çok mutluyum bu konuda. Hiç dişimi çektirmek gibi bir sıkıntı, bir problem yaşamadım aslında. Çok şanslıyım bu konuda. Ee, bu bir sıkıntı değil. Artık genetik olarak aktarılan bir şey. Artık ebeveynlerde de yirmilikler oluşmamaya başladığı için e, çocuklarda da yavaş yavaş artık oluşmadığını gözlemliyoruz. Süt dişleri çok önemli. Biz bu konuda ebeveynleri aslında çok bilgilendirmeye çalışıyoruz. Onları aslında bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Daimi dişler alttan geleceği için aslında çok önemsemiyor bazı ebeveynler. Zaten alttan yeni dişi gelecek. Çok bu dişin tedavisini yaptırmak istemiyorlar ama bu süt dişlerinde ilerleyen çürük durumunda eğer ki dişler süt kanal tedavisi yapmasını gerektirecek kadar bir iltihap oluşturursa alttaki daimi dişimizde çok ciddi sıkıntılar oluşuyor. Bu dişler lekeli ya da şekli bozuk olarak sürebiliyor ağzımıza. Süt dişlerinin en önemli özelliği aslında yer tutucu görevi görmeleri. Bu, bu bağlamda aslında ebeveynler çocukların süt dişlerinin çekilmesini çok önemsemiyorlar. Zaten yenisi gelecek diye. Fakat bu dişleri erken çektiğimiz durumlarda süt dişleri yer tutucu görevini göremediği için çenede çapraşıklıklar, çene darlıkları gözlemliyoruz. O yüzden kesinlikle çocuklarınızı ilk dişlerini görmeye başladığınızdan itibaren lütfen getirin. Belli aralıklarla hem bize alışmaları açısından çok değerli. Ya aslında biz buna çok karşı değiliz. Hani e, ebeveynlerin diş çekmesi, çocukların kendi dişini e, hafif sallandırarak çekmesi. E, çünkü belli bir noktaya kadar zaten bu dişlerin doğal işleyişi. Alttan daimi dişler geldiği sürece üstteki süt dişlerinin kökünü eritiyor ve sallanmalar başlıyor. Biz çok müdahale olmak istemiyoruz. Fakat belli bir iltihap durumu oldu, çürük durumu oldu. Bu sefer dişin kökleri eriyemediği için bizim müdahale edip çekmemiz gerekiyor. Yani onun dışında doğal yollarla çekim yapabilirler, sıkıntı yok. Şu an sömestr dönemindeyiz. O yüzden çok fazla çocuk hastamız var. Aslında çok korkarak geliyorlar. O yüzden geldikleri zaman biz ilk başta zaten baş başa içeri girmek istiyoruz. Ebeveynlerin varlığında çocuklar hemen nazlanabiliyor, ağlamalar başlıyor. Biz baş başa kaldığımızda önce sohbet ediyoruz. Daha sonrasında ben onlara aletleri tanıtıyorum, aynayı gösteriyorum. İşte şununla su gelecek, böyle işte hortumla su çekecek. Biz bu şekilde şakalar, komiklikler yaptığımız sürece tüm tedavileri çok güzel ilerletiyoruz. Aslında bize en çok gelen soru elektrikli diş fırçası mı, manuel mi kullanalım, nasıl kullanalım? Aslında çok basit düz bir fırça istiyoruz hastalarımızdan. Bunun amacı da dişin fırçasının içerisinde farklı materyaller olduğu zaman dişe eşit kuvvet uygulanamıyor aslında. Bu yüzden çok basit bir fırça istiyoruz ve fırçalama yaparken kesinlikle çok bastırılmasını istemiyoruz. Bu da dişlerde aşınma yapıyor aslında. Çok yumuşak fırça da istemiyoruz. Bu da çok detaylı, gerekli temizliği sağlamıyor. Orta sertlikte bir fırçayla dişten, diş etinden dişlere doğru bir süpürme hareketi istediğimiz tek şey aslında.
Sindirim ağızda başlıyor. Bu herkesin bildiği klasik bir cümledir aslında. Bizim gözlemlediğimiz, ondan yine örnek vererek devam edeyim. İmplant hastalarımızda, eksik dişleri olan hastalarımızda yeterli öğütmeyi sağlayamadıkları için mide problemleriyle gelmeye başlıyorlar bu sefer. O yüzden bir dişimiz bile eksik olduğunda kesinlikle ağzımızın tüm dişlerini tamamlamamız gerekiyor. Benim son söyleyeceğim şey aslında çok klasik olacak. Erken teşhis, erken tedavi diyoruz. Hastalarımız lütfen tedavilerini, kontrollerini aksatmasın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Berk Akçar, iki bin on yılında kurduğu firmasıyla tıbbi cihaz ve medikal sarf malzemeleri sektöründe öncü bir rol üstlenerek ulusal ve uluslararası alandaki en güncel ve yenilikçi ürünleri sunuyor. Kuruluşundan bu yana ilkelerinden taviz vermeden faaliyet gösteren firma, sektörde söz sahibi olmuş, yeniliklere öncülük etmiş ve tüketiciler tarafından güvenilir bir tercih haline gelmiş. Kaliteli ürünleri, müşteri odaklı hizmet anlayışı ve etik değerlere bağlılığıyla tanınan firma, saygın ve lider olma hedefini benimsemiş. Başarıya giden yolda azim ve kararlılıkla ilerleyen Enver Berk Akçar'ın hikayesi var sırada.
Ne kadar moleküler düzeye indikçe e, o kadar daha çok sırlarla karşılaşıyoruz. Ve insanın e, evriminden tutalım bu yeni e, teknolojimize kadar moleküler düzeyde bir savaşımız var. Kök hücrede insanlarda e, çeşitli türleri vardır. Biz mezenkimal türündeki kök hücreyi tedavilerde kullanıyoruz. Bu bizim e, dokularımızı oluşturmadaki temel hücrelerimizden, kök hücrelerimizden biridir. Hastaların artık bu noktada bilinçlenip bu tedavileri seçme yoluna girdiğini gözlemliyoruz. Soğuk zincir sisteminden çıkartmadan ürünlerimizi hastanın kullanımına sunmaya çalışıyoruz. Soğuk zincir taşıma çantalarımız ve kuru buzlar ile birlikte özel sağlık ekibimiz tarafından doktora sunuluyor. Ben Enver Akçar, lisans eğitimi e, genetik ve biyomühendislik üzerine İstanbul'da tamamladım. Ardından e, yurt dışında deneyimlerim oldu yine sağlık sektöründe. Sonrasında tekrar bir İzmir'e dönüş hikayem oldu. Burada biyomekanik yüksek lisansı yaptıktan sonra e, bu rejeneratif tıp alanında e, bu sektöre firmamı kurarak giriş yapmış bulunmaktayım. Zaten ben e, mikrobiyolojiyi e, çocukluğumdan beri seven bir insandım. Orada çünkü çok keşfedilmemiş muazzam sırlar var. Ne kadar moleküler düzeye indikçe e, o kadar daha çok sırlarla karşılaşıyoruz. Ve insanın e, evriminden tutalım bu yeni e, teknolojimize kadar moleküler düzeyde bir savaşımız var ve bir sır keşfimiz var. Aslında ben de bu sırların peşinden giderek merakım doğrultusunda bu bölümü seçtim. Bu sırlar keşfedildikçe tabii ki de bu yolun çok çok başındayız insanlık olarak ama E, en azından şu an e, bizim iyileşmez dediğimiz hastalıklara artık bıçak en önemlisi altına yatmadan bir tedavi seçeneği sunulmaya başladı. Bu insanlık için gerçekten çok önemli adımlar. Biz Ege bölgesinde rejeneratif alanda kendi imzalı ürünlerimizle D N A polimerimiz, kök hücre ve egzozom ürünlerimizle hücresel tedavi alanında yenilikçi ve öncü bir firma olmaya hedefledik ve onun üzerinde çalışıyoruz. Bunun doğrultusunda başarı hikayemiz bizim buradan başlamış diyebiliriz. TÜBİTAK İnovasyon Bölgesi'nde İstanbul'da üç bin metrekarelik bir üretim alanı ve çok özel C G M P dediğimiz koşullar altında bu üretim yapılıyor. Sağlık Bakanlığı onaylı bu ürünler sertifikalı bir şekilde hastaya sunuluyor. Bu tabii ki de sağlık güvenliği açısından çok ön planda. Biz egzozomlarla özellikle fizik tedavi ve ortopedi bilim alanlarında cerrahi müdahaleye gerektirmeden hastalara bir iyileşme, bir tedavi seçeneği sunuyoruz. Geniş çapta örnek verebilirsek diz ameliyatlarının, kalça ameliyatlarının ve bir takım doku problemlerinin iyileşmesinde ve tedavisinde bu egzozom tedavisi tercih edilebilir. Kök hücre bizim piyasada her duyduğumuz kök hücre tedavi amaçlı kullanılmaz. Kök hücrede insanlarda çeşitli türleri vardır. Biz mezenkimal türündeki kök hücreyi tedavilerde kullanıyoruz. Bu bizim dokularımızı oluşturmadaki temel hücrelerimizden, kök hücrelerimizden biridir. O yüzden mezenkimal kök hücre tedavilerde kullanabilecek en alternatif seçenek olarak ön plana çıkıyor. Kök hücreyi biz iki türlü hastaya sunabiliyoruz. Bunlardan biri hastamızın kendi dokularından elde ettiğimiz, diğeri de bebek kordon kanından elde ettiğimiz kök hücreler. E, tabii bu hastanın ihtiyaç durumuna göre belirleniyor. E, daha çok bu biz çalışmalarımızda hücresel tedavilerin takviye ürünler yerine e, bu halk tabirinde horoz ibi, hyaluronik asit gibi ürünler yerine aslında hücresel tedavilerin e, kök hücre ürünleri, e, bu bizim özel D N A polimerimiz, e, tedavi amaçlı ürünlerimizin daha ön plana çıktığını ve hastaların artık bu noktada bilinçlenip bu tedavileri seçme yoluna girdiğini gözlemliyoruz. Soğuk zincir sisteminden çıkartmadan ürünlerimizi hastanın kullanımına sunmaya çalışıyoruz. Bu soğuk zincir sistemi ne diye sorarsanız taşıma olarak e, soğuk zincir taşıma çantalarımız ve kuru buzlar ile birlikte özel e, bir şekilde özel sağlık ekibimiz tarafından doktora sunuluyor. Doktor hücreyi görüp onay verdikten sonra, ürünümüzü görüp onay verdikten sonra hastaya uygulamasını yapıyor.
E, doktorlarımız tabii teorik olarak işin e, biliminin tarafını biliyorlar ama e, sertifikayı, özellikle Sağlık Bakanlığı onaylı sertifikaları e, ürünlerin sorması lazım ve ürünlerin e, getirilene kadar bu soğuk zincir sisteminde olduğuna, olmasına dikkat etmesi lazım. E, bu iki unsuru dikkat ederse o doktorumuz da aslında hastasına rahatça bu işlemi uygulayabilir. Biz e, inovatif bir şekilde kendimizi güncel tutmaya çalışıyoruz. E, kendimizi güncel tutma adına ulusal veya uluslararası fuarlara katılmaya özen gösteriyoruz. İnovatif ürünlerin peşinden koşturuyoruz. Ve buradan teorik olarak bilgilerimizi güncelledikten sonra çalışanlarımıza e, eğitimlerini veriyoruz. Gerekli seminerleri düzenliyoruz. Kendimizi güncel tuttuğumuz sürece e, bu sektörün inovatif ve öncü bir parçası olacağımıza inancım tam. İnsanlarımız özellikle sağlık alanında ürün seçiminde doğru ürünü seçmesi çok önemli. Kimse sağlıkta ucuz ürün alacak kadar zengin değildir ve sağlıkta ürün seçiminde bakanlık, Sağlık Bakanlığı onaylı ürünleri tercih etmeye dikkat edelim.
Bu haftaki programımızda birbirinden değerli konuklarımızla birlikteydik. İş hayatında karşımıza çıkabilecek zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimizi, başarıya giden yolda hangi adımları atmamız gerektiğini ilham verici hikayelerden ve deneyimlerden öğrendik. İş dünyasının perde arkasını aralamaya, başarı hikayelerini dinlemeye ve ilham almaya devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta Ekol T V ekranında yine birbirinden güzel hikayelerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.